Merhaba. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbola gireceğiz. Tü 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 tü. Tü tü tü. Lan dur dur bir dakika. Başlayacağız arkadaşlar. Evet, tamam. Takımı iyi. Takımı hiç değiştirmiyorum zaten.
Hello everybody and welcome to today's match.
Hello. Hello mu diyor yoksa hello mu diyor? Ona göre diyeceğim. Hello diye Almanca konuşuyor. Na hayır hayır hayır. Şimdi olmaz Roberto Carlos. Aa! Akanji. Aa! Foden. Lokman. Lokman, Lionel Messi, Messi. Lokman koştu, çekti, vurdu. Ah be. Lokman ne yapıyorsun ya? Hep senin yüzünden. Aslında benim yüzümden ama olsun hadi. Onu seçiyoruz, evet evet. Başla, başladık Brawl Stars'a. Aa yeter, Brawl Stars'a başlamıyoruz. Min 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 min. Feder, Feder. Lokman. üç, iki, bir. Vurdu. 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 Gol. Gol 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 gol. Atla ya. Başlarım pozisyonunuza. Hadi lan orada. Hadi lan orada. Aldım aldım aldım. Lokman. Combo mu? Combo mu geldi? Ah. Hocam el yaptı, el yaptı hocam. Ya hocayı da inandıramıyoruz lan ya. ya. İşte bu değil. Bu arada bu gol atarsa bu, bu geldik. Ver şuna, vursun, gol olsun. Ya olmadı ya. Oyuncunun göbeğine çarptı. Göbekli seni, Göbekli Tepe. Eskiden çok izlerdim ya Göbekli Tepe'yi. Çok severdim ya ben Göbekli Tepe. Rafadan Tayfa, Göbekli Tepe. Gel lan buraya. Aslında Göbekli Tepe hala var da. Gerçekte de var. Lan versene şuna. Aa, çıldırıyor. Ho, deli olacağım. Ha, verdi, verdi sonunda ya. Bende mi sorun var diyecektim az da. Fernandes vur. Sen de bir kere at zaten şu golü ya, Allah Allah. Yanındakine ver. Yok, dikti direkt. Dikecekti, gelecekti.
Ya oğlum ona verme direkt. O yine ver, tamam. Vur. O nasıl bir... Ya çok iyiydi o. Nasıl bir pas? Çok iyi bir pastı. Lionel Messi vur gitsin ya. Lan arkadan adam geliyor. Tam vurulma. Hayır yapma onu, bunu yapma. Yanlış şey yaptım yine. Vur vur vur. Ah be. Hepsi sizin yüzünüzden ya. Hepsi yüzünüzden. Hepsi, hepsi sizin başınızın altından çıkıyor. Bah! Aldım ki. Nasıl geçtin ya Lionel Messi? Ay nasıl ben nasıl beceriyorum? Gel lan buraya. Rakibi direkt bodozlama dalış. Vur ya vur vur. Bak önünde boş. İşte bu ya. Adamlar hep önüme geliyor ya. Onun için atamıyorum. iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır iki sıfır. Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel gel gel. Hoppala hoppala. İkili pas. Nasıl? Nasıl aldın ya o topu? Ne güzel, çok iyi bir şey yapacaktım. Çok iyi bir şey deneyecektim. Roberto.
Two added minutes has been indicated.
Pu mu dedin lan? Az önce tu mu dedi, pu mu dedi? Ah diktim yanlışlıkla, yanlışlıkla diktim ya. Nasıl böyle bir şey olabilir? Tuttun mu? Olamaz. Uf ya. Ay yanlış yer, yanlış yer. Aa cart cırt. Aa, işte bu. Vur. Vur gitsin abim. Kardeşim böyle olsaydı. Ya çok geç fark ediyorlar ya. Be. Bak bunu atarsan değilsindir. Ya vur ya vur vur. Aa çok güzel pozisyon. Vur artık. Cırt cırt ya cırt cırt bu ya cırt cırt ya. Cırt cırt yaptı adam. O gitti hocam ya. Adam, adam hocam cırt cırt yaptı.
İlk defa bunu deneyeceğim. Vur. Allah seni. Ne senin ayağın yerini ya. Devam et de, devam ediyoruz arkadaşlar. Lan ilerle ilerle. İlerlemedi. Vur gitsin ya. Ben niye böyle şey? Ben direkt kaleden kaleye atmak istiyorum ya da orta saha.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred
Ama kaleden kaleye atamıyorum çünkü uzaklaştır diyor orada topu. Çünkü kaleden lan! Bırak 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 bırak. Buradan vur. Hadi. Ah be. Hmm. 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 Sen de benimkini alamadın. Hop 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 yavrum. Direkt kaleden kaleye, yok orta sahadan vuracağım. Ah! Yeter ya, yeter ya, yeter. Adam bu gol atarsa YouTube hayatımı bırakıyordum. Ya direkt gitsin ya, Allah Allah. O hiç kimse alamadı lan topu. İyisin lan sen. Çok iyisin. Messi gibi değil. Lionel Messi sen niye koşmuyorsun lan topa? Al lan şu topu. Biraz. Adın neydi lan senin? Senin şeye yazdıracağım. <laughs> Gel lan buraya. Ya. Aa, nasıl bir çalım atıyorsun? Seni bırakmayacağım. Seni. Ha ne oldu? Ay ay. Ah. Yeah, boy, yeah, boy, yeah, boy, yeah, boy. Yeni o zaman.
Substitution on the field. Number fifty-five, number seven, number twenty-four. Coming on the field, number seventy-seven, number twenty-three, number ten.
Hmm. Hiçbir şey anlamadım. Number on diyor. Number on. Numara on. Bilmiyorum. Numara on ne alaka şimdi? on sekiz var, on yok. Hangisi on lan?
Added minutes has been indicated.
Çükün lan seksi. Çok güzel olurdu. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan.
Now, the moment we've all been
Bu kadar basit miydi ya?
Bir forvet yok ya. Forvet'te Lokman. Gol oldu, gol gol. Ya yine bu var mı ya? Korkuyorum tutacak diye. Ya, bu kaleci mal mı? Neyse arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geri geliyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Harun ha, Harun Işık'la söyleyemeyi unuttu.